Duru, Duru, Duru. Ne bu heyecan?
Çok heyecanlıyım.
Neden?
Dünyanın en büyük teknoloji festivaline geldik. Teknofest'e.
Evet arkadaşlar, Teknofest'e geldik. Çok heyecanlıyız. Hemen içeri girmek istiyoruz.
Alican abi hemen bizi ışınla.
Hadi o zaman ışınlanalım.
Oh! Hadi gidelim.
Hadi hadi hadi, ben çok heyecanlıyım, hadi.
Vay ya, burada ne oluyor ya?
Ben de anlamadım. Pardon, bize yardımcı olabilir misiniz? Biz burada neler döndüğünü anlamadık da.
Hoş geldiniz. Öncelikle benim ismim Hasan Hüseyin. Sizin ismini öğreneyim.
Esma.
Esma.
Duru.
Hoş geldiniz. Bu karma sürü robotlar yarışması. Şimdi burada gördüğünüz minik dronlarımız var. Orada gördüğümüz engellerimiz var. Şimdi buradaki dronlarımıza sürü kabiliyeti kazandırmaya çalışıyoruz. Sürü zekası dediğimiz olay. Şimdi insansız hava araçları teknolojisinde ülkemiz belli bir konuma geldi. Ve bu teknolojiler gün geçtikçe daha da iyi yerlere geliyorlar. Bunların sürü zekasıyla hareket etmeleri gerçekten geleceğin teknolojilerinden bir tanesi. Bizim de buradaki ana görevimiz aslında insansız hava araçlarını ve insansız kara araçlarını sürü bir şekilde operasyon yaptırabilmek. Bu şu an gördüğünüz görev ikinci görevimiz. İkinci görevimizde engelden kaçış algoritmalarımızı deniyoruz. Sürümüz formasyon bir şekilde kalkış gerçekleştiriyor bütün dronlarımız. Ardından gördüğünüz engel bölgesinde engellere çarpmadan formasyonu bozuyoruz. Engellerden geçiyoruz ve ardından tekrar formasyonumuzu oluşturuyoruz. Bu görevimiz bu şekilde. İsterseniz geliştirdiğimiz yazılımların simülasyon görsellerini de sizlere gösterebiliriz.
İsteriz değil mi Duru?
Evet.
Hadi gelin gel bakalım.
Tamam. Çok merak ettim.
İlk önce yazılımlarımızı burada denemeden önce simülasyon üzerinde denememiz lazım. Çalıştığından emin olmamız lazım ki gerçek fiziksel hayatta bunları deneyimleyebilelim. Şimdi bu gördüğünüz bizim simülasyon ortamımız. Detaylı incelerseniz birebir aynı ortamı burada simüle ediyoruz.
Oradaki dronların aynısı değil mi?
Evet, oradaki drone'un aynısı. Birebir buradaki ortamı simüle ediyoruz. Sadece burada bir engel yok. Buradaki engeli biz sanal bir şekilde oluşturuyoruz. Formasyon dediğimiz şey de şimdi her biri birbirinden bağımsız bir şekilde hareket edebilir değil mi bu dronların? Yani biri buraya gidebilir, biri buraya gidebilir. Bunun önüne geçmek. Hepsi mesela bir şekil şeklinde hareket etsinler. Şu an burada gördüğümüz mesela kare formasyon.
Hepsinin birbirlerinden haberdar bir şekilde, birbirlerinden uzaklaşmadan bir hareket etmesini sağlıyoruz. Bunu şeylerde görebilirsiniz. Mesela kazlar uçarken V formasyon şeklinde uçarlar. İlla belgesellerde falan izlemişsinizdir. En başta ortada bir tane kaz uçar. Diğer kazlar onların arkasında iki tane, onların arkasında iki tane. Hiç izlemiş miydiniz öyle belgesellerde?
Evet, izlemiştim.
Ben
Onun da amacı aslında hava direncini kırabilmek. En önde giden kaz hava direncini belli oranda kırıyor ki diğerleri daha az enerji harcayarak daha uzun yollar gidebilsin. Aslında buradaki mantık da ona benziyor. Şu an arkadaşımız çalıştırdı. Bakın burada formasyon oluşturuyorlar. Sırasıyla her biri formasyon noktasına gidiyor.
yani hepsi sırasıyla gitsin diye yapıyorum.
Evet.
Bize bunları aktardığınız için teşekkür ederiz. Biz şimdi devam edeceğiz gezimize.
Teknofest heyecanını yaşamaya devam ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Bizler çok teşekkür ederiz. Sizleri burada görmek bizi daha da mutlu ediyor.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Merhaba, adını öğrenebilir miyim?
Kuzey Büçer.
Hangi okuldan geliyorsun?
Müjgan Serkan Karagöz Okulu'ndan geliyor.
Teknofest'te en beğendiğin yer hangisi oldu?
Teknofest'te en beğendiğim yerler tarihi kişilikleri ve savaşları tanıtan bir kısım vardı böyle. Orada eski telefondan tarihi karakterlerin seslerini duyabiliyordun. Savaşı onların ağzından dinleyebiliyordun. Orası güzeldi. Sonra dersleri daha eğlenceli hale getirmek için oyunlar tasarlayan böyle dersten iç içe bilgiler veren bir kısım vardı. Orası çok güzeldi. Sonra tarla biçen traktörleri uzaktan kontrol eden bir sistem vardı. Gibi gibi.
Vay, bu ne kadar güzel bir araba.
Evet, çok güzel. Hadi hadi sür götür bizi.
Ben sürmeyi bilmiyorum ki. Kime soracağız?
Bekle, ben şimdi bulacağım. Pardon, bakar mısınız? Biz bu arabayı çok beğendik. Çok güzel. Biz bu araba hakkında sorular sormak istiyoruz. İlk önce sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Tulpar Racing takım teknik lideri Enes Malik Mercan. Biz Atatürk Üniversitesi'nde Makine Mühendisliği Mühendislik Fakültesi kurulmuş bir takımız. Bu arabayı da Formula Student yarışması için üretiyoruz şu anda. İçten yanmalı bir motora sahip ve bu araç üzerinde yaptığımız tüm çalışmaları da öğrenci mühendisiyle gerçekleştiriyoruz. Aracı gördüğünüz gibi zaten tamamıyla bir motosiklet motorunu Formula 1 aracı olarak çevirdik. Tamamen konsept bir formül aracı olarak kullanabilirsiniz bunu. Tamamen bir pist aracı olarak tasarlanmış yani.
Peki bu araçla daha önce hiç bir yarışmaya katıldınız mı?
Evet, bu araç için Formula Student yarışmasına katılıyoruz. Formula Student yarışması Dünya Makine Mühendisleri Odası tarafından düzenlenen Avrupa'nın en prestijli öğrenci mühendislik yarışması olarak geçiyor. Daha öncesinde de 2019'da tasarım kategorisinde İngiltere'de dünya üçüncülüğüne sahibiz.
Peki sizce Duru bu arabayı kullanabilir mi?
Tabii ki de.
Bence biraz çalışırsa gayet iyi bir şekilde kullanabilir.
Duydun mu?
Tabii ki de kullanırım. Araba çok güzelmiş ya, çıkmak istemiyorum.
Hadi Duru. Hadi Duru, kalk kalk hadi. Millet bu kadar bekliyor.
Tamam. Çıkamıyorum. <laughs>
<laughs> Hadi hadi Duru.
Ha, tamam.
Aa, dönüyor dönüyor.
Gerçekten çok güzel. Hepsi birbirini takip ediyor.
Bunu öğrenmiştik, hatırlıyor musun?
Evet.
Hüseyin abi söylemişti. Önündeki direnci kırıyordu.
Evet.
Önündeki olmasa acaba ne yaparlardı? Evet arkadaşlar, gezdik gezmeye doyamadık. Şimdi de benim en çok merak ettiğim kısım Bilim Sokağı'ndayız. Çok heyecanlıyım. İçeri girelim mi Duru?
Evet.
Hadi gelin, burada bir sürü yer var. Pardon. Biz burayı yeni gördük de.
Evet.
Bize burası hakkında bilgiler verebilir misiniz?
Benim adım Çağla. Şu an bu atölyede eğitmenlik görevini üstleniyorum. Bu şu an TH Vakfı'nın Deney Projesi kapsamında olan bir çadırı. Burada sabah uçak rampası yaptık. Şu anda ise gece lambası tasarlıyoruz. Öğrencilere basit elektrik devresini gösteriyoruz. Basit elektrik devresi nasıl yapılır? Açma kapama tuşuyla beraber enerji akışı nasıl olur? Bunu anlatıyoruz öğrencilere.
Ben de bir kere yapmıştım. Çok güzeldi.
Süper. O zaman sizi de bundan sonraki etkinliğe bekliyoruz. Bir sonraki etkinliğe.
Evet, şimdi yanımızda TRT Çocuğun spikeri Burak Bey var. Şimdi onunla röportaj yapacağız. Duru'cum başlayabilirsin bence.
Size bir soru sormak istiyorum.
İstediğini sorabilirsin.
TRT Çocuk'ta sevdiğiniz bir yer var mı?
Şimdi TRT Çocuğa geçmeden önce ilk önce yaptığınız iş harika bir iş. Sizi bu medeni cesaretinizden ötürü tebrik ederim. Ben mesela bu işe girdiğimde 25 yaşındaydım.
Teşekkür ederim.
Siz gencecik çocuklarsınız ve bu genç yaşınızda harika bir iş yapıyorsunuz. Şimdi sorunu bir daha alayım ben.
TRT Çocuk'ta beğendiğiniz bir şey var mı?
Beğendiğim...
Benim bir çizgi film.
Şimdi TRT Çocuk'ta tüm çizgi filmleri, tüm çalışmaları çok seviyoruz biz. Bir de çok üstünde emek var. Ne demek o? Yani sadece 15 dakika, 20 dakika izliyorsunuz ama mesela Kuzucuk izliyorsunuz ama onun arkasında çok ciddi bir emek var. Bir sürü pedagog var mesela. Bir sürü göz var.
Çocukları rahatsız edecek, anne babaları, ebeveynleri rahatsız edecek en ufak bir şeyi bile biz göz açtırmıyoruz. Çok dikkatliyiz. Hata olur mu? Tabii ki olur ama biz bu noktada gerçekten çok ince eleyip çok sık dokuyoruz. Onun için Türkiye'nin en çok sevilen ve izlenen kanalı TRT Çocuk. O sebepten ötürü.
Teşekkür ederim.
Rica ederim gülüm.
Benim sorum da şu, bu mesleğe başlamaya nasıl karar verdiniz?
Ya şöyle, ben bu mesleğe başlamadan önce de çocuklarla aram çok iyiydi. Yani mesela ellerinden öper benim bir tane oğlum var. Ben evde at oluyordum, o benim sırtıma biniyordu. Bu mesleğe girmeden önce dıgıdık dıgıdık yapıyorduk salonda. Ben çocuklarla aram çok iyidir. Daha sonra bir de mikrofon verdiler. Böylelikle hem mikrofon hem çocuklarla aramayı öyle yürüyüp gittik yani. Ben çok mutlu oldum sizle tanıştığım için. Bu vesileyle bizi izleyen tüm dostlarımıza selam olsun.
Görüşmek üzere kuzucuk. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an arkamızda gördüğümüz eğitim jeti olarak geçiyor. Dünyanın en iyi askeri pilotları bu gördüğünüz jetle eğitim alıyorlar.
Yani bizim Mehmetçiklerimiz.
Buraya gelirseniz sakın bunu görmeden gitmeyin. Tavsiyemiz. Hadi gidelim. Adınızı öğrenebilir miyim?
Levent Çay.
Levent, burada en beğendiğin bölüm ne oldu Teknofest'te?
Yani daha çok helikopterin dinamiği filan, ortalıkta dolaştım, uçakları da beğendim de bu simülasyonu en çok bu simülasyonu sevdim diyebilirim.
Peki helikopteri uçururken neler hissettin?
Yani alışık oldum. Sadece bayağıdır uçurmadığım için simülasyonlarda biraz kontrole alışmam gerekti. Onun dışında çok eğlenceli bir deneyim. Bence herkes denemeli.
Duru'cum, seninle röportaj yapabilir miyim?
Tabii ki.
Adın ne?
Duru.
Soyadın?
Bozdağ.
Duru, Teknofest'te o kadar gezdik, işte çekimler yaptık. En beğendiğin yer hangisi oldu?
Tabii ki de burası oldu.
Peki helikopteri uçurmayı sevdin mi?
Çok sevdim ve çok beğendim.
Peki uçurabildin mi?
Hayır.
Nasıl sevdin?
Sürmeyi bilmiyorum ama iyi bir pilot olacağımı düşünüyorum büyüdüğümde.
Çok iddialısın.
Evet, çok iddialıyım.
Teknofest gezimiz bitti. Biz çok yorulduk.
Evet, çok yorulduk. Şu an Esenler Belediyesi'nin standındayız. Teknofest'e geldiğinizde Musta'da kesinlikle uğramanızı öneririm. Sizleri seviyoruz. Diğer videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.